Evet ben, ben anne olacağım. Anne olacağım.
Bu evde olanlara gerçekten inanamıyorum. Oğlum aylardır yoktu ve o satılık gelinle rezalete şahit olduk. Ve şimdi gelinim gelmiş, oğlumdan değil başka birinden hamile olduğunu söylüyor. Başka birinden çocuğum olacak diyor. Sen kendinden utanmıyor musun? Bunu nasıl söylersin? Şimdi seni öyle bir...
Hayır anne. Sana çok saygı duyuyorum anne. Bu evde senden dayak yiyeyim diye kalmıyorum ben, tamam mı? Bu evden şimdiye kadar hiçbir şey almadım ve bundan sonra kimse bana vuramaz. Bu benim çocuğum. Ve bu çocuğa her kim zarar vermeye çalışırsa onu yok ederim. Ayrıca beni ve çocuğumu, yani yani torununu saygıyla ve sevgiyle kabul etmek zorundasın. Yoksa bütün dünyaya suçun bende değil, aslında senin oğlunda olduğunu söylerim.
Sen beni tehdit mi ediyorsun? Benim karşımda konuşmaya cüret mi ediyorsun? Sana bir daha söylüyorum. Bu evde sana ve senin o çocuğuna asla yer yok. Ben bu evde yabancı bir çocuk istemiyorum. O yüzden hemen git aldır onu.
Aldırmayacağım. Ve eğer bana ve çocuğuma en ufak bir zarar bile vermeye çalışırsan seni mahvederim. Anladın mı beni anne?
Bu çocuğu tutmak istiyorsun değil mi?
Evet.
Tamam o zaman. Bu çocuğa annelik yapmak istiyorsun değil mi?
Evet.
Tamam, yapabilirsin ama bunun için bana bir söz vermek zorundasın. Bu konuyu senden ve benden başka hiç kimse bilmeyecek. Ne Yogi ne de aileden başka kimse bunu bilmemeli. Çünkü benim oğlum Yogi buna katlanamaz. Ve ben onu üzmek istemiyorum. Söyle bakalım, şu anda kaç aylık hamilesin?
Dört aylık.
Ah, dört aylık mı? O zaman kaç gün sonra hamileliğin belli olacak. Ailedekilerle birlikte bütün Revari senin hamile olduğunu öğrenecek. Yani artık insanlara yalan da söyleyemem. Ah. Ah. Bir şey düşünmem gerek.
Anne.
Artık tek bir seçeneğim kaldı. Ölmek zorundasın Anjali.
Hayır anne. Hayır anne. Bunu yapamazsın.
Delirdin mi sen? Hayır. Böyle bir şey yapmayacaksın değil mi? Anne, anne bana yardım et. Sana yalvarıyorum. Anne lütfen bana yardım et.
Kes şunu Anceli, kes!
Lütfen.
Seni öldürebileceğimi mi sanıyorsun? Saçmalama, seni gerçekten öldürmeyeceğim aptal. Yalandan öleceksin. Yalandan ölmüş gibi yapman yeterli. Ölümünden o satılık gelini sorumlu tutacağız. Sonra da ondan kurtulacağız. Bu arada birkaç gün ortadan kaybolman gerekecek. Sen Bodia köyüne gideceksin. Orada kalman, yemek, ilaç ve diğer bütün masraflarını hepsini ben karşılayacağım. Çocuğu orada doğuracaksın ve sonra çocukla birlikte geri döneceksin. Herkes ölmediğini, yaşadığını görünce çok sevinecek. Ve çocuk da Yogi'nin. Ama sakın unutma. Bu plandan bizden başka kimsenin haberi olmamalı.
Ve ondan sonra annemin dediği şeyi yaptım. Purvi, ben uzun zamandır anne olmak istiyordum. Ben de bir bebeğim olsun istedim. Anne olmak istedim. Yavrumu kollarıma almak istedim. Ve sonunda anne olacağımı öğrendiğimde ben, ben bu doğru mu yanlış mı bilemedim. Ama ne olursa olsun çocuğumu yaşatmak için elimden gelen her şeyi yapmaya karar verdim. Eğer evi terk etmem gerekiyorsa terk ederim dedim. Eğer ölmüş numarası yapmam gerekiyorsa onu da yaparım. Eğer saklanmam gerekiyorsa saklanırım dedim ama sadece çocuğumu istedim Purvi. Ben sadece çocuğumu istiyorum. Ben başka bir şey istemiyorum. Purvi. Purvi lütfen kimseye söyleme, tamam mı? Ben sessiz sedasız ortadan kaybolurum. Çocuğumu doğururum ve ben ben bir şekilde onu büyütürüm. Bir şekilde ona bakarım Purvi, tamam mı? Lütfen kimseye bir şey.
Anceli yenge sakin ol. Bu söylediklerini yapmak zorunda değilsin.
<laughs>
Bunların hiçbirini yapmayacaksın.
Demek senin de diğer erkeklerden bir farkın yok. Beni herkesin önünde küçük düşürdün. Neden herkese Renu'nun başına gelenler geçmişte kaldı dedin? Sen de herkes gibiymişsin işte.
Renu ama...
Yeter artık Satyam. Tek kelime daha duymak istemiyorum. Neden bana evlenme hayalleri kurdurduktan sonra hayallerimi yerle bir ettin? Neden içeride abimin önünde farklıydın? Söylesene.
Ama Renu bu doğru değil.
Satyam lütfen. Tek kelime daha duymak istemiyorum. Bunu bana neden yaptın? Ben sana ne yaptım? Söylesene.
Renu, ben seni kandırmadım. Ben hala seninle evlenmek istiyorum ve geçmişini gerçekten düşünmek istemiyorum. Seni buraya bunları konuşmak için çağırmadım. Seni çağırdım çünkü evlenmeden önce seninle konuşmak istedim. Bunu düşünmeni istedim. Büyük, güzel bir evde yaşıyorsun. Bütün lükslere sahipsin. Ama ben sıradan bir aileden geliyorum. Biz orta sınıf bir aileyiz. Renu, sen benden daha iyilerini bulabilirsin.
Satyam, Ben çok özür dilerim. Seni tamamen yanlış anladım. Beni nerede ve nasıl yaşatırsan yaşat, ben hiçbir şeyden şikayet etmeden seninle ömrümü geçirmeye hazırdım. Sen sadece yanımda olsan yeter. Senin beni karın olarak kabul etmen bile benim için fazlasıyla yeterli. Başka ne isterim? Ama beni affet lütfen.
Renu, lütfen öyle söyleme. Ben seni şu andan itibaren karım olarak kabul ediyorum. Ve bundan sonra mutluluğunu ve bütün ihtiyaçlarını karşılamak benim görevim.
Baksana, bu aralar dans ediyor musun?
Satyam, bırak onları Satyam, bırak gidelim.
Bekle Renu. Baksana, sen onun hakkında ne cüretle böyle konuşuyorsun? O benim yakında karım olacak. Ağzından çıkanlara dikkat et.
Bana ne kızıyorsun? O kadın dansçı. Para karşılığında herkesin önünde dans ediyor.
Ağzından çıkanlara dikkat et. Eğer onun hakkında tek kelime daha edersen seni öldürürüm.
Ne yapabilirsin? Hadi ona kim olduğumuzu gösterelim mi?
Satyam!
Onun hakkında ne cüretle böyle konuşursun?
Satyam! Satyam!
Ah!
Ama anlamadığım bir şey var. Sandığımın içine nasıl girdi?
Her şeyi annem planladı. Hatırlıyor musun? Diğer eşyanla birlikte sandığını da odanın dışına koymuştun. Sonra dua etmek için odanın içine girmiştin. O sırada...
Annemin neden benden bu kadar nefret ettiğini gerçekten anlayamıyorum. Şimdiye kadar ona hiç yabancı gözüyle bakmadım. Ben onu, onu her zaman annem gibi gördüm. Ve Virendra, onun üvey oğlu olmasına rağmen her zaman sevgi ve saygıyla yaklaştı ona. O zaman neden bu kadar nefret ediyor ki? Neden oğlunun hayatını mahvediyor? Neden oğlunun evliliğini parçalamak istiyor? Benden neden nefret ediyor merak ediyorum.
Çünkü seni evden göndermek istiyor Purvi. Bak, sen gelmeden önce her şey onun kontrolündeydi. Ama sen geldikten sonra Virendra abi seni dinlemeye başladı. Ve annem için her şey ellerinden kum gibi kayıp gitti. Ve en önemlisi sen ve abim yüzünden kendi kanını kaybetti. Oğlunu kaybetti. Vipav'ı kaybetti. Purvi, Virendra abi köyün muhtarıydı. Eğer isteseydi Vipav'ın canını bağışlayabilirdi. O, o Vipav'a ölüm cezası vermeyebilirdi. Hatta kendi öz kardeşine düşman oldu. Onu kendi elleriyle vurdu.
Ama Vipav suçluydu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.